Construct, inşa etmek, kurmak. Construct, inşa etmek, kurmak. Gradually, kademeli olarak, yavaş yavaş. Gradually, kademeli olarak, yavaş yavaş. Attempted, teşebbüs etmek, denemek. Attempted, teşebbüs etmek, denemek. Community, topluluk, cemaat. Community, topluluk, cemaat. Emotional, duygusal, hassas. Emotional, duygusal, hassas. Cardboard, karton, mukavva. Cardboard, karton, mukavva. Connected, bağlı, ilgili, ilişkili. Connected, bağlı, ilgili, ilişkili. Attention, dikkat, ilgi. Attention, dikkat, ilgi. Explanation, açıklama, izah. Explanation, açıklama, izah. Evidence, kanıt, delil. Evidence, kanıt, delil. Critical, kritik, ciddi. Critical, kritik, ciddi. Confusion, karışıklık, kargaşa. Confusion, karışıklık, kargaşa. Disappear, gözden kaybolmak. Disappear, gözden kaybolmak. Enormous, çok büyük, devasa. Enormous, çok büyük, devasa. Agreement, anlaşma, sözleşme. Agreement, anlaşma, sözleşme. Distance, mesafe, uzaklık. Distance, mesafe, uzaklık.